وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ, muhakkak ki biz Kur'an-ı Kerim'i çok kolay ettik. Ne cihetinden?
Dil bakımından mı hocam?
Yok, dil bakımından en zor dil. Ezberleme bakımından. Kur'an-ı Kerim mesela bir kitap ya, mesela altı yüz dört sayfalık bir suhuf kitap ya. Bunu ezberleme cihetinden diğer önceki kitaplara göre çok kolay. Diğer kitaplar çok büyük. Çok büyük. Öyle kolay kolay ezberleyen adam çıkmıyordu. Milyonda bir, yüz binde bir. O kadar zordu yani. Onları ezberlemek zordu.
Zaten hocam yoksa bu kadar hafız çıkmaz zaten.
Evet, ömürler de uzun olduğu için Allah Teala kitaplarını çok büyük yapmış.
Hocam Arapça kutsal bir dil mi?
Arapça kutsal bir dil. Kur'an-ı Kerim dili olması bakımından kutsal. Ve cennet dili. Cennette de bütün insanlarla konuşacak Arapça.
Arapça.
Hocam peki sorgu meleklerine karşıyken yükleniyor mu o Arapça?
Evet.
Tamam hocam o zaman.
Öldüğün anda artık Arapça konuşacaksın.
Hocam mesela kabirde soruyorlar Rabbin kim falan. Biz onlara Arapça mı cevap vereceğiz?
Men Rabbuke. Evet. Şu an Türkçe konuştuğun gibi Arapça konuşacaksın öldüğün anda.
Bileceğiz ama değil mi yani?
Bileceksin.
Ha.
Ana dilin gibi. Şu Türkçeyi nasıl konuşup anlayabiliyorsan Arapça otomatik verilecek. Cennetteki bütün insanlar Arapça konuşacak abiler. Cennet dili, geçen gün okumuştum ya, bir hadis-i şerif okumuştum kaç. Gazze Savaşı ilk başladığında. Arapları sevin diyor. Üç şey zikrediyor ya Peygamber Efendimiz. Fe inni Arabun diyor. Ben Arabım diyor Peygamber Efendimiz. Ben Arap olduğum için Arapları sevin yani. Buğz etmeyin. Efendimiz diğeri de ne dedi?
Tabii tabii.
Cennet ehlinin dili Arapça olduğu için Arap'ı sevin, Arapçayı sevin buyuruyor Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve lekad yessernel Kur'an'a, Kur'an'ı kolaylaştırdık. Kur'an'ı kolaylaştırdık dedi ezberleme cihetinden. Bundan önceki peygamberlere verilen kitaplar, suhuflar neydi? E, zor ezberleniyordu. Evet. Zebur kime verilmiş Gökmen? Zebur kime verildi?
Hazreti Davut,
Hazreti Davud'a verildi, evet. İncil kime verildi Furkan?
Hazreti İsa Aleyhisselam.
İsa'ya. Tevrat kime verildi Efe?
ee, Hazreti, Hazreti Musa,
Hazreti Musa. elli sayfa kime verildi?
Hazreti İbrahim,
Hazreti Şit.
Yanlış. Şit, ha, Hazreti Şit.
Hazreti Şit,
Hazreti Şit'e elli sayfa verildi. Evet.
Neden elli sayfa hocam?
Sayfaların şeklini, hakikatini Allah bilir. elli sayfa verilmiş.
Ha, bildiğimiz elli sayfa.
Ha, ama hakikatini Allah bilir.
Ha.
Sayfa olarak geçiyor. elli sayfa yok, kitap değil.
Kitap değil yani.
elli sayfa. Şit Aleyhisselam, evet. İdris Aleyhisselam'a kaç sayfa verildi? Kerem
Yüz.
Hemen bak telefondan.
on,
otuz.
otuz. Evet. İbrahim Aleyhisselam'la Adem Aleyhisselam'a da kaç sayfa verildi?
on,
Onar sayfa verildi. Evet. Bunları ezberliyoruz. Unutmayın yavrum. Süs olsun diye ezberlemedik.
ben
<laughs> Ezberletmedik.
Efe hepsini salladı.
Şey boşa kürek çekmeyelim o kadar.
Efe hepsini salladı.
Ezberliyoruz kalsın.
Şey, Ebu Cehil de Arap değil miydi?
Efendim? Arap'tı.
O zaman bütün Arapları sevemeyiz.
Ya Müslüman olanlar da Müslüman olduğumuz için Müslüman Arapları seveceğiz. Kafir olanları zaten sevmeyeceğiz. Allah için seveceğiz, Allah için buğz edeceğiz. Evet.
Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesini, hafızlığını, hafızlığını diyor bak.
Ablam Kim olsa.
Kolaylaştırdık. Diğer şeylere göre, önceki kitaplara göre, kütüplere göre ezberlemesini kolaylaştırdık. Arapça zor. Geçen anlatmıştım ya. Evde açın okuyun, meraklı olun biraz ya. Her okuduğunuzda o kadar okumanız hızlanır. Okumanız o kadar gelişir. Her okumadığınız zamanda da ne olur? Zayıflar, unutursunuz. Evet, Mevla Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in kadrini, kıymetini bilen kullarından eylesin bizler inşallah.